yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi dörtte Kıbrıs'ın Baf şehrinde doğan Rauf Denktaş bir buçuk yaşındayken annesini kaybetti. Babası Hakim Raif Bey'dir. bin dokuz yüz otuz yılında okuması için İstanbul'a gönderildi. Ortaokuldan sonra Kıbrıs'a geri dönerek lise eğitimini Kıbrıs'ta tamamladı. Hukuk öğrenmek ve okumak isteyen Denktaş, İkinci Dünya Savaşı sonrası İngiltere'de hukuk eğitimi almaya gitti. Mezun olduktan sonra avukatlık yapmaya başladı. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz kırk sekizde Doktor Fazıl Küçük ve Faiz Kaymak ile birlikte toplumun çıkarlarını savundular. Ayrıca bütün konuşmacılar egemenliği altında özerkliğin de Kıbrıs Türk'ünün yıkımına sebep olacağına dikkat çekmişlerdir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılı yaz aylarında savcılık yapmaya başladı. Aynı zamanda Denktaş İngilizce ve Rumcayı ana dili gibi öğrendi. Yine bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Aydın Hanım'la evlendi. Aydın Hanım'la olan evliliğinden üç oğlu üç kızı olmuştur. Fakat iki oğlu erken yaşlarda hayata veda etmişlerdi. Enosis'le mücadele ve E O K karşısında durarak Kıbrıs Türklerinin direnişine yön veren Denktaş, bin dokuz yüz elli sekiz yılında hükümetteki görevinden istifa etmiştir. Yine aynı yıl Burhan Nalbantoğlu, Mustafa Kemal Tanrısevdi ile birlikte kurduğu Türk Mukavemet Teşkilatı'nın liderliğini üstlendi. Bu teşkilatın ana esası E O K ve E O K B ile mücadele etmekti. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Rum askerleri Kıbrıs'ın Türk köylerine saldırınca Türkler bu durumu protesto etmeye başladı. Doktor Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş dönemin Türkiye'deki Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu ile görüştüler ve Denktaş Türk askerlerinin Kıbrıs'a gelmesini teklif etti. bin dokuz yüz elli dokuz Zürih ve Londra Antlaşmalarında ayrıca bin dokuz yüz Antlaşmaları ve Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nda katkıları bulundu. Yine aynı yıl Türk Cemaat Meclisi ile İcra Komitesi Başkanlığı'na seçilmişti. bin dokuz yüz altmışın Ağustos ayında altı yüz elli Türk alayı Mağusa Limanı'na ayak bastı. bin dokuz yüz altmış üç Kanlı Noel olaylarından sonra Denktaş temaslarda bulunmak için Ankara'ya gitti. Temaslarını tamamladıktan sonra bir sandalla Kıbrıs'a geçti ve Türk direnişini örgütlemeye başladı. bin dokuz yüz altmış dört yılında Londra Konferansı sonrası Makarios, Denktaş'ı istenmeyen adam olarak ilan etti. bin dokuz yüz altmış yedide gizlice adaya girmeye çalıştığı sıralarda yakalanan Denktaş, büyük uğraşlar sonucu Türkiye'ye geri verildi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında adaya girme yasağı kaldırıldı ve Kıbrıs'a geri döndü. Kıbrıs sorununun çözümü için bin dokuz yüz altmış sekizde Glafkos Klerides ile ilk kez Beyrut'ta istişarelere başlamıştı. Denktaş aynı yıl eski Rum liderleriyle yıllarca istişare etti. bin dokuz yüz yetmiş seçimlerinde ilk siyaset adımını atan Denktaş, Türk Cemaat Meclisi Başkanı seçildi. bin dokuz yüz yetmiş üç senesine kadar Kıbrıs Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Kıbrıs Türk İdare Başkanı olarak vazife yapan Denktaş, on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin bülten edilmesinin ardından Devlet ve Meclis Başkanlığı vazifesini aldı. Denktaş, anayasanın usulüne göre bin dokuz yüz yetmiş altı seçimlerinde devlet başkanı, bin dokuz yüz seksen bir yılında ikinci kez iktidar oldu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edilmesinden sonra kurucu Cumhurbaşkanlığı görevini aldı. Rauf Denktaş bin dokuz yüz doksan ve bin dokuz yüz doksan beş senelerinde yapılan seçimlerde ikinci ve üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçildi. Başarılı bir siyasi hayatının yanı sıra başarılı bir sanatkardı. Yazarlık ve fotoğrafçılık yeteneği olan Denktaş, bin dokuz yüz seksen beşten son zamanlarına kadar elliden fazla kitap ve makale yazdı. Kıbrıs, Amerika, Türk Cumhuriyetleri, Avustralya'nın yanı sıra çeşitli Avrupa ülkelerinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nde fotoğraf sergileri açmış, sayısız konferanslar vermiş, çeşitli ödüller ile fahri doktora ve profesörlük payeleri almıştır. Ayrıca İşgal Altında adlı bir film senaryosu bulunmaktadır. Denktaş, organ yetmezliği teşhisi konularak tedavi olduğu hastanede on üç Ocak iki bin on ikide seksen sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu. Vefatının ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'de ulusal yas ilan edilerek on yedi Ocak iki bin on ikide devlet töreni ile Lefkoşa'daki Cumhuriyet Parkı'na defnedildi. Kemalist Yön Hareketi olarak Rauf Denktaş'ı saygı ve minnetle anıyoruz.